İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün itibariyle 1000 aboneyi geçmiş bulunmaktayız. Abone olup bana destek olan bütün herkese çok çok teşekkür ederim. Bundan sonraki hedefimiz 4000 saat izlenmeyi geçme. Bugünkü videomuzda arkadaşlar tekme atan inek nasıl sağılır bunu göstermeye çalışacağım. Bizim ineğimiz çiğ inekti. İneğimiz birinci doğumu gerçekleştirdikten sonra 3 ay kendi danasını emzirdi. 4. aydan itibaren biz de sağmaya çalıştık ama ineğimiz bize tekme atmaya başladı ve ineğimizi sağmamaya başladık. Bununla ilgili nasıl bir yol izlenir bunu internette araştırmaya başladım. İnternette gördüğünüz gibi inek sağmak için, tekme atan ineği sağmak için böyle bir aparat varmış. Bunu nereden temin edebilirim diye araştırdıktan sonra veterinerden temin edebileceğimi öğrendim. Bugün veterinerden 35 TL karşılığında bu makineyi aldık veya bir aparatı aldık. Aparat arkadaşlar buradaki düğmesine basarak kendi büyüklüğüne göre ayarlayabiliyorsunuz. Bizim ineğimiz birinci inek olduğu için, ikinci senesi olduğu için çiğ inekti. Muhtemelen ikinci veya üçüncü delik şuradaki hem alt taraf hem üst taraftan ayarlayabiliyorsunuz. Bunu nasıl kullanacağımızı internette baktığımda memesinin olduğu boşluk, ayak boşluğunun oraya alt tarafını, üst tarafında kuyruk sokumunun olduğu yere takarak kullanıldığını gördük. Tabii bizim ilk deneyimimiz olacağı için tek başına sağmayı pek cesaret edemedim. Şimdi ben komşudan 2-3 tane takviye kuvvet alıp bizzat hem denemiş olacağız hem de size bunu göstermiş olacağız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi, iyi, iyi seyirler, iyi eğlenceler.
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間。行かないでもあなたが教えくれた夢、最後まで見せてくれないの。行かないであなた、二人が約束した場所、いつまでも胸の奥まで一人にしないで、悪いところすべて直すから、もう一度微笑んであなた、一人にしないで、キスをして強く抱きしめて、切なくて苦しくてまだ Love is here。